Merhabalar, World of Türkiye'de Ersoy Dede ile manşetten herkese selamlar olsun. Sevgili Ersoy Dede ile birlikteyiz. Ersoy merhaba, selamlar.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın. Ee, şimdi bugün çok sıcak bir gündemle başladık. Ee, işte İran, İsrail arasında sabah saatlerinden itibaren geçerli olacak bir ateşkes anlaşmasına varıldığını duyurmuştu Trump. İran Devlet Televizyonu ateşkesin e, sabah saatlerinde başladığını söyledi. Aynı şekilde İsrail'den e, aynı yönde açıklamalar geldi. Son olarak Netanyahu işte e, Trump'ın ateşkes teklifini kabul ettik dedi. Sanki başka seçeneği varmış gibi. Ee, o arada tabii e, hafta sonundan bu yana yaşananlar var. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ın e, nükleer tesislerini vurması, işte orada uranyum taşınmıştı, taşınmamıştı, büyük zayiat vardı, yoktu. Ardından e, İran dedi ki ya işte biz bunun karşılığını vereceğiz elbette. Gitti işte en son e, bir takım Amerikan üslerini vurduğu söylenmişti. Orada da bir tek Katar'daki e, Amerikan üssünün vurulduğu e, anlaşıldı. Büyük Fetih müjdesiydi bunun adı. Sonra Trump enteresan bir açıklama yaptı. Dedi ki ya İran bize haber verdi. Sağ olsunlar e, bu e, yanıt önce <laughs> bir haber verdi bize.
Beraber yaptık.
E, fazla da bir zayiat yok. Teşekkür ediyorum. E, Orta Doğu'ya artık barış geliyor. Bu iş bitti. E, İran da gazını boşalttı tabiri caizse, öyle bir ifade kullanıyor. Onlar da rahatladılar, hani bize füze attılar, haber de verdiler. Ya şimdi on ikinci gün işte bir de Trump ona isim koymuş şimdi on iki gün savaşı diyor. E, geldiğimiz nokta bu. Ne oldu şimdi ya? Bitti mi bu iş? E, bu karşılıklı haber vererek füze atmalar falan nasıl bir şey? Ne yaşandı? Ne yaşıyoruz biz?
Şimdi önce benim anladığım şu, <clears throat> yani dilerim Allah'tan e, ateşkes gelmiş olsun sahiden de. Yani hiç ins- e, ihtimal de veremiyorum bir türlü.
Evet.
Çünkü e, yani ateşkes olmuştur olmamıştır onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. A- Anlamaya da çalışıyorum şu anda. E, çünkü e, İran, İsrail bize saldırmazsa bize saldırmayız diyor. <clears throat> İsrail e, saldırır mı saldırmaz mı? Hani abisi saldırmayın dedi. E, lütfen bu ateşkesi ihlal etmeyin falan diye hatta yalvararak konuşuyordu şeyle İsrail.
<laughs>
E, birkaç tabii sonucu var. Önce sonuçlarından başlayarak analiz edelim. E, en önemli sonucu şu. E, İsrail'in karizması çizildi. Yani İsrail artık e, eskisi gibi hani böyle hani vurduğu yerden sonuç alan bir İsrail olmadığını e, görmüş oldu. Yani doğru, hani işte İran'ın çok önemli komutanları öldü. E, Muhafızları komutanı, Genelkurmay Başkanı, Püsküncü komutanı vesairesi öldü falan.
Hı hı.
Hamaney ciddi tehdit aldı. E, hatta yani hani her an Hamaney'e bir e, suikast yapılacakmış falan dendi. Doğru. E, bunlar zaten İsrail'in e, yapabileceği şeylerdi. Yani daha önce de yapmış olduğu ve yapabileceği şeylerdi. Dolayısıyla ben benim açımdan yani e, bu şaşırtıcı olmazdı. Yani Hamaney'e suikast yapılsaydı da şaşırtıcı olmazdı. E, başka işte diyelim ki <clears throat> Natanz, İsfahan, e, Fordow yerle bir olsaydı da bu benim için şaşırtıcı olmazdı.
Hı hı.
Asıl ama e, ilk defa e, İsrail e, işte e, Tel Aviv, Yafa'dan, Hayfa'dan, e, efendim en önemli kentlerinden, sivil yerleşim yerlerinden, e, borsa binasından, e, ne bileyim hastanesinden vesairesinden vuruldu ve e, İsrail halkı korku yaşadı. Yani zaten kendi içinde, iç siyasetinde köşeye sıkışmış olan Netanyahu'ya kamuoyunda destek e, azalmış oldu. Yani sen bizi saçma sapan bir macera uğruna bir e, bir şeye sürükledin yani.
Hı
E, bir belirsizliğe sürükledin. İşte kendi vatandaşımızı tehdit ettin. İşte insanlar, yaralı insanlar sokaklarda falan. Bu İsrail açısından iyi olmadı. Yani İsrail vuruldu. Kabul etmek lazım ki İsrail vuruldu. İkincisi e, Amerika Birleşik Devletleri ilk kez savaşa girdi. Yani hep tehdit ediyordu.
hı.
Hatırla işte şeyden sonra hani İran'ın müdahalesi e, hep gündemdeydi Amerika Birleşik Devletleri'nin. Fakat işte e, Irak'ta yaşananlardan sonra e, bir türlü İran'a e, girmek hiçbir Amerikan başkanına e, nasip olmamıştı yani.
Hı hı.
Olmuş istiyordu bunu. E, o zamandan beri e, işte bir şey gibi, bir ütopya gibi, bir e, hayal gibi e, duruyordu. Hatta öyle dedi Trump, yani bütün Amerikan başkanlarının hayalini gerçekleştiririm gibi bir şey söyledi.
Doğru.
E, fakat orada orada da e, Amerika çuvalladı. Şimdi e, bütün televizyonlara bak, elinde Vileda sopasıyla e, işte panolarda anlatan adamlar ne anlatıyorlar?
Hı hı.
G B U elli yedi çok büyük bir bombadır. İşte on üç ton altı yüz kilodur. Girdiği yerde altmış yetmiş metre delik açar.
Hı.
İşte e, yeraltı nükleer tesislerini mahveder. G B U elli yediyi B iki Spirit'ler taşır. İşte e, onlar öyle büyük uçaklardır ki işte bilmem yeryüzünde eşi benzeri yoktur falan. Tamam değil mi ya? Böyle şeyler anlatıyorlar. Yani televizyonlara bak bakıyorum. Televizyonlarda böyle Vileda sopasıyla anlatıyorlar uzmanlar. E, ne yaptı peki bu G B U elli yediler? Ne yaptı bu B ikiler? Yani e, ortada bir zayiat yok.
Yok. Evet.
Ortada bir işte e, yok edilmiş bir nükleer tesis yok.
Hı
E, vurulmuş bir e, işte stratejik üs yok. Yani Fordov'u yerle bir art ne dedi Trump pazar günü? Fordov diye bir yer yok dedi. <laughs> Sonra İran dedi ki <laughs> yok artık canım, o kadar da değil dedi yani. Sen yani e, zaten biz oradan uranyumu taşımıştık dedi ama e, senin Fordov'u vurduğun yerde de bir zayiat yok. Çünkü Fordov denilen yer işte nükleer e, fizikçiler anlattılar onun yapısını. Ben bilmiyordum. Zaten de bilinmiyor yani.
hı. Hı.
O anca sızdı biliyorsun e, içi, içi dışı.
E, o G B U elli yediler dikine giderse aşağı doğru helezonik bir biçimde e, altmış metre kadar derinde e, e, hasar verebiliyorlar. Fakat bu adamlar bunu nasıl yaptılarsa kayanın içine zikzak koymuşlar ve e, darbeye dayanıklı duvarlarla da güçlendirmişler.
Hı hı.
Dolayısıyla bir bombanın yukarıdan aşağıya onu vurma ihtimali de yokmuş aslında.
Evet, evet.
Velhasıl varsa bile orayı korumuş. Yani İran orayı korumuş. Yani İran, şey, özür dilerim, Amerika Birleşik Devletleri otuz yedi saatlik uçuşla on dört tane e, B ikisini artı tanker uçaklarını yolda üç beş seferde yakıt ikmali yapmak zorunda kalmışlar.
Hı hı. Hı.
E, on bin kilometre yoldan seferber etmiş. İran'a sözüm ona bomba atmış. Ortada bir numara yok. Ama bunun karşılığında İran ben misilleme yapıyorum diye Katar'a iki füze gönderdi. Az kalsın üçüncü Dünya Savaşı çıkıyordu. Çünkü Katar bunu kendi alındı.
Doğru.
Dedi ki yani ben Amerikan üssü falan anlamam dedi. Attıysan bomba benim topraklarıma atmışsın sayarım dedi. Yani Amerika Birleşik Devletleri e, yaptığı müdahale hiçbir halta yaramadığı gibi aynı zamanda da üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasına sebep olacaktı az kalsın. Dolayısıyla kendi yaptığı pisliği kendi temizliyor şu anda. Yani e, ortada İran İsrail'e füze atıyor, İsrail İran'a füze atıyor falan. Bu böyle devam edebilirdi. <laughs> Yani birisi pes edene kadar, birisi durana kadar devam edebilirdi.
Doğru.
Ama Amerika işin içine girince, çünkü İran gidip de Amerika'da e, atıyorum işte e, İkiz Kuleleri bombalayacak değil. <laughs> Yani e, şey sembol olsun diye söylüyorum.
Tabii tabii.
E, tabii ki bölgedeki Amerikan üslerini bombalayacak. Ne var orada? İşte Bahreyn var, Katar var, Kuveyt var, e, efendim e, Irak var. İşte yani o çevredeki Amerikan üsleri var. Orada elli bin altmış bin kadar askeri var. Yani e, Katar'da eğer Amerikalılar, senin dediğin şeye geleceğim. Hani Trump benim haberim vardı e, diyor. Haberi yoktu ama e, yani birazcık orta zekalı birisi sonucunu tahmin edebilirdi yani. Tabii ki haberi yoktu ama e, az orta zekalı birisi tabii ki üstlerindeki askerleri çekmiştir. on bin tane asker var.
Tabii.
O on bin tane askerin Allah göstermesin on tanesi e, orada ölseydi e, Amerika'da zaten Trump protestoları var biliyorsun işte Kaliforniya'da orada burada kendini yerine çeviriyorlar.
Doğru, doğru.
Yani e, bu sefer geçen seferki gibi e, Kapitol baskını falan olmaz. Hakikaten Trump'ı alaşağı ederlerdi yani. Sen niye bizim başımızı belaya soktun, niye bizim askerlerimiz öldü diye. Vallahi ben istiyorum ki bu ateşkes kalıcı olsun.
Aynen.
E, fakat şimdi yani on iki günde e, İran-İsrail ateşkes yaptı. E, öbür tarafta e, Gazze'de taş üstünde taş kalmadı. İsrail Gazze'yi vurmaya devam ediyor. Gazze'de çocuklar ölmeye devam ediyor. Yani eğer A B D Başkanı e, bir şey yapmak istiyorsa e, yani İran kendi başının çaresine bakabiliyordu. İşin esasını söylemek gerekirse neredeyse hiç kimseye de ihtiyacı yoktu.
Ya, bu, e, ama orada Gazze'de e, Gazze'li çocukların e, orada yani bir şeye ihtiyaçları var.
Evet.
Yardım götüremiyoruz. Ya, ya yardımı boş ver. Destek olsun ablukayı kıralım diye bir tane e, gezinti teknesi geldi biliyorsun. on iki e, aktivisti gözaltına aldılar adamlar.
Hı.
Yani bir ateşkes olacaksa ateşkes de değil daha doğrusu da hani artık orada ateşkeslik bir durum yok. Yani oradaki soykırım duracaksa e, Gazze için müdahale etseler daha doğru olur gibi geliyor bana.
Yani çok doğru söylüyorsun ama o tarafta hiç gözleri yok. Yani başka türlü bir göz var o tarafta. Zaten hani bu e, İran İsrail sürecinde de unutuldu adeta. E, Filistin unutuldu, Gazze unutuldu. Diğer taraftan yukarıda şey unutuldu. Ukrayna-Rusya meselesi unutuldu. Bu da mesela Putin'e bir avantaj sağladı. Kazanımları daha da arttı bu süreçte. Öyle bilgiler geliyor. E, fakat efendim?
Kiev, Kiev'i vuruyor bu arada. Başkent, başkenti vuruyor sürekli o da. Kiev'i vuruyor.
Tabii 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 tabii. Yani e, orada e, yeni bir harekat başlattığı yönünde bilgiler var Putin'in. O da orada çalışıyor bir taraftan. Millet de şey diyordu işte. Ya biliyorsun İran Dışişleri Bakanı işte Putin'le bir mektup götürüyor falan. Ya işte Rusya müdahale eder mi? Ya şunu unutuyor herkes sanırım. E, şimdi tarihi sürece tekrar girmeyeceğim. O uzun başka bir programın e, hikayesi ama e, hiçbir zaman yani bir Kore'de yanılmıyorsam, e, yanılıyorsam lütfen düzelt. Ko- Amerikan askeriyle Rus askeri hiç karşı karşıya gelmedi. Yani gidip yani gidip İran'a, Rusya yardım yardım etmez.
Yok, gel gelmedi.
Amerika'nın karşısına falan dikilmez. Böyle hayaller kuran, hani dedin ya o Vileda Sopalılar falan konuşuyorlar bunlar. Öyle bir şey yok yani. Ee, işte bir Çin boyutu var işin. Son olarak onu da sorayım istersen, ondan sonra toparlayalım. Yani şimdi e, geldiğimiz on ikinci günde bakıldığında kim ne elde ettiğinin muhasebesini yapacak olursak şöyle bir manzara çıkıyor karşımıza aslında. İşte İsrail dediğin gibi karizmayı çizdirdi. E işte İran kendi açısından bir takım kazanımları var, kayıpları var. İşte mühimmatlar tükendi. Bunun bir de ekonomik boyutu var. Amerika açısından da böyle. Amerika'nın da ekonomisi çok iyi değil yani. Onun da bir boyutu var. İşte dediğin gibi o uçağı kaldır, kaldırdılar. Bir de filmini falan yapıyorlar ya şimdi. Yok otuz yedi saat uçtu. Pi- e, pilot bulmaca çözdü otomatik pilotta bilmem ne. İşin hikaye tarafında, şov tarafında, Hollywood tarafında yine Trump ve Amerika. Zaten Trump en, en çok sevdiği şey. Fakat nihayetinde geldiğimizde e, bu iş başka bir şeyin hazırlığı gibi geliyor. Yani Pasifik mesela biraz gözden kaçıyor mu? Oradaki asıl büyük kavganın çıkacağı Pasifik'le ilgili bir kazanım için mi bütün bu e, yapılanlar? Çünkü malum biliyorsun Çin e, Çin'e yıllık otuz milyarlık otuz milyar dolarlık bir petrol satışı var İran'ın. Şimdi mesela bunun önünü kestiğiniz zaman Çin'e büyük darbe vuruyorsunuz.
Evet.
Acaba öyle bir hazırlığın biz bir fragmanını falan mı görüyoruz burada? Gördük.
Vallahi bilmiyorum. Ben şu anda mesela Çin'in ilk günden beri biraz çekingen bir tavrı vardı. Yani bu e, müdahalelerin başından beri. Son gün galiba bir işte e, Hürremşehr füzeleri e, atılırken e, bir e, yakıt e, desteği vermiş anladığım kadarıyla.
Hı.
E, tabii Çin'in bu tür operasyonlarda savaşa girmeden kazanma gibi bir stratejisi var.
Doğru.
Yani girmediği savaşları kazanma gibi bir stratejisi <laughs> var. Onu onu çok iyi başarıyor. Zaten işte Afrika hattında e, çok ciddi bir egemenliği var. Orada zaten hani acaba e, bir şey, el değiştirir mi diye bir beklenti var. İşte Pasifik meselesi de senin dediğin gibi bir e, yani bu, bu sürecin sonunda e, yani bu- orada yeniden bir güç dengesi oluşur mu?
Hı hı.
Bunların hepsi e, bence yani yani eğer işler istedikleri gibi gitseydi olurdu ama şu anda bence işler istedikleri gibi gitmedi. Yani e, yani bir bir insan yani şu bugünden geriye dönüp şunu e, düşünüyorum.
Evet.
Yani ta yedi Ekim'den bu yana acaba hani işte tabii ki devletler için bu süreler, bu üç seneler, beş seneler falan e, çok çok kısa süreler. Biz, bizim için çok uzun geçmiş gibi görünüyor ama hani insan istersen şunu da düşünüyor.
Hı.
Sadece dünün bugün yani bu on iki gün meselesinin değil, yani ta yedi Ekim'den, yani ilk Hamas'ın e, işte e, saldırısıyla başlayan o süreçten bu yana acaba bu plan mı ince ince e, nakış gibi işleniyor diye insan e, sormadan edemiyor yani.
Tabii.
Hani
Doğru.
ya bir sürü bir sürü komplo teorisi geliyor aklıma. Kabul etme yani e, rasyonel zeka tamam öyle olabilir diyor fakat kalbim reddediyor, <laughs> gönlüm reddediyor.
<laughs>
Dolayısıyla da hani acaba orada orada öyle bir e, plan mı işledi E, ve senelerdir biz o planın aslında e, işlediğini mi görüyoruz diye de e, sorgulamak gerekiyor bence.
Evet, evet. Yani soru işareti çok fazla.
Ta, ta ilk gün yani, ta- yani Gazze'nin yok edilişinin de bu planın bir parçası olması, İs- İran'ın işte bu e, şeye çekilmesi mesela, şeyi hatırla. E, Kasım Süleymani'nin öldürüldüğü geceyi hatırla.
Hı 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 hı.
Trump şey demiş ya hani e, biz e, Katar üssünün vurulacağını biliyorduk demiş ya. E, aynı şekilde Kasım Süleymani e, öldürüldüğü e, gece de biliyorsun İran'ın misilleme yapacağını artık ya tahmin ediyorsun.
Evet, evet.
Yani daha doğrusu İran da söylüyor. Ne demişti Trump? Hayatımda en rahat uykuyu uyuduğum geceydi. Çünkü ben nereye e, ne bomba atacaklarını biliyordum falan demişti yani.
Evet. Doğru, doğru.
Yani her şey sanki bir büyük bir planın bir parçasıymış da biz de e, salak salak bakıyormuşuz gibi geliyor bazen bana yani.
Valla ben de öyle hissediyorum, biliyor musun? Hele şu son günlerde gerçekten öyle hissetmeye başladım. Peki, çok teşekkürler sevgili Ersoy. Ağzına sağlık değerlendirmen için. Bu, bu, bu haftalık e, bu kadar diyelim.
Evet, sağ ol, var ol.
Değerli dostlara da çok selamlar olsun. E, önümüzdeki hafta Ersoy Dede ile Manşet'te tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalınız. Selamlar olsun.